Sevgili bir kanal izleyicileri, hepinize mutlu günler, sevgiler, saygılar. Adana Ali Hoşfikirer Stadyumundayız. 2. Lig, Nesine 2. Lig. Beyaz grupta nefis bir karşılaşmayla sizlerle birlikte olacağız. Evet, bir kanal Nesine 2. Lig ve 3. Lig'in yeni yayıncı kuruluşu. Ben spikeriniz Yavuz Yıldırmaz. Hepinize mutlu günler diliyorum. Topun başında ceza alanı içerisi kalabalık Adana 01 FK adına. Şimdi bir vuruş direkten. Doğrudan kaleye doğru yönlenen top Okan'ın vuruşunda top out'a çıktı. Topun başında Yusuf Emre Gültekin. Topun başında şimdi pasını verdi. Ceza alanı içerisi çok tehlikeli pozisyon ve top son anda bir müdahaleyle dışarıya çıktı, köşe vuruşu. Çok tehlikeli bir pozisyon Ankaragücü adına yaşandı. Adana 01 FK 0, Ankaragücü 0. Yusuf Emre şimdi topu aldı Ankaragücü'nde. Kaleci Taha erken çıktı. Topu çıkarttı. Kale boş. Yusuf Emre şöyle bir kaleye bakar gibi oldu ama açısı dar olduğu için vurmadı. Taç atışını kullandı Adana 01 FK oyuncuları. Bir vuruş ve gol! Denizhan, Denizhan, Denizhan golü attı. Denizhan Adana 01 FK'yı 1-0 öne geçirdi. Dakika 19'dan çıkıyoruz. Şimdi 20 oldu. Bir orta daha geldi. Yine uzaklaştırdı topu. Muhammed Beşir bu kez defansına yardımcı oldu. Ankaragücü takımı topu şimdi ceza alanına doğru doldurmak istedi. Karşılıklı gidip gelen toplar. Topu aldı. Ceza alanı içerisine bir vuruş. Kaleci. Son anda Enes. Enes'in vuruşu kaleci. Taha uzandı ve köşeye giden topu, ağlara gitmekte olan topu çıkarttı. Şimdi Fatih. Fatih topu getiriyor. Hızlı bir şekilde atağa kalktı. Son anda bir müdahale. Mahmut. Tecrübeli isim Mahmut ayağını son anda koydu ve tehlikenin büyümesini engelledi. Taha atış kullandı, karşıladı Ankaragüçlü oyuncular. Şimdi Yusuf Emre pasını verdi. Bir vuruş geldi. Son anda top belki de ağlara gidiyordu. Son anda bir müdahale kaleci Taha'dan. Defanstan da sekti top ve öyle bir müdahalede bulundu ki Taha gerçekten inanılmaz bir müdahalede bulundu. İşte pozisyonun tekrarı. Ankaragücü hata. Bu arada 45+3 oynanacak. Bunu da söyleyelim. Okan şimdi 3'e 3 geliyor. Bir pas. Ceza alanı içerisi Muhammed Beşir vuruşunu yaptı. Top kalecide kaldı. Şimdi Özgür. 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 Takımın stoperi şimdi çıkıyor Özgür. Pasını verdi Yusuf Emre.
Orta geldi sol taraftan kaleci. Sert bir orta geldi. Kaleci Taha çıkarttı topu. Bir kez daha Adana 01 FK hücumunu izleyeceğiz şimdi. Denizhan'a doğru gönderilen top. Denizhan hızlı bir oyuncu. Denizhan ceza alanına girdi. Denizhan ortayı yaptı Denizhan. Ceza alanı içerisinde tehlike devam ediyor. Bir vuruş daha geldi. Etkili olmadı. Etkili olmadı. Kimse dokunamadı topa. Şimdi Zahit topu aldı. Zahit ortayı yaptı. Ceza alanı içerisine doğru gelen top. Ayak koydu. O noktada Ankaragüçlü oyuncular. Ankaragücü takımı ileriye doğru topu taşıdı. Tehlikeli bir pozisyon olabilir. Ceza alanından hemen dışından bir vuruş. Top out'a çıktı. Okan'da kaldı Okan. Okan'ın pası Denizhan. Denizhan karşısında Özgür var. Denizhan top alıyor. Denizhan vuruşunu yaptı. Olmadı. Son anda Özgür ayak koydu topa ve top taça çıktı sevgili futbol severler. Atak yönü sağ taraf. Şimdi dışarıya doğru çıkartan top. Mesut'un vuruşu son anda. Daha ilk yarının başarılı ismi. Kurtarışlarına devam ediyor. İnanılmaz bir kurtarış daha. Fatih topun başında, şimdi Okan geldi. Okan Derici vuruyor ve kaleci. Kaleci Görkem oyuna yeni girdi. Soğuktu ama muhteşem kurtardı. İki güzel hareket. Vuruş ayrı güzel Okan Derici. Kurtarış ayrı güzel Görkem. Dakika 77 sevgili futbol severler, sevgili bir kanal izleyicileri. İsmail Çokçalış pasını verdi. Ceza alanı dışından bir vuruş geldi. Top out'a çıktı. Etkili bir vuruş. Etkili bir vuruş. Enes. İki kişi ayak koydu topa Ankaragücü'nde. Hakem oyunu devam ettiriyor bu arada. Topa müdahale dedi. Denizhan şimdi pasını verdi. Bir vuruş geldi. Kalecide kaldı top. Savunma yönünü güçlendirme çabası. Denizhan bu arada Adana 01 Futbol Kulübü'nde. Denizhan topu aldı şimdi. Denizhan takım arkadaşlarına baktı, pasını da verdi. Ceza alanı içerisinde şimdi tehlike var. Vuruş geldi. Top çıktı. Top dışarıya çıktı. Çok etkili bir hücumdu. Denizhan'da kaldı bir kez daha. Denizhan. Nefis sıyrıldı rakibinden yine Denizhan. Denizhan pasını da verdi Adnan. Offside yok dedi hakem. Adnan gidiyor. Adnan vuruşunu yaptı. Top dışarıya çıktı. Out'a çıktı. Adnan kaleciyle karşı karşıya kaldı, vuruşunu yaptı ama top Out'a çıktı. Şimdi bir kez daha Recep. Recep pasını verdi. Enes. Enes vuruşunu yaptı, kaleci. Taha bir vuruş daha, Mahmut Tekdemir'den dışarıya çıktı. Üstten out. İnanılmaz bir pozisyon Taha. Neler çıkarttı bugün, neler. Kalesinde devleşti. Adana 01 Futbol Kulübü adına müthiş işler yaptı. Hakem karşılaşmayı bitirdi. Hakem karşılaşmayı bitirdi. 90+6 dedi hakem ve son düdük geldi sevgili futbol severler.